Selam arkadaşlar, bugün sizlere iPhone'ların ekran kilidi şifresini nasıl açarsınız, etkinleştirme kilidiyle nerelerde karşılaşırsınız ve bunun üstesinden nasıl gelirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Aslında birkaç farklı şifre türü daha var. Bunları da konuşacağız ama ağırlıklı olarak üzerine duracağımız şeyler ekran şifresi kilidi ve etkinleştirme kilidi olacak. Şimdi arkadaşlar bunları daha iyi anlamanız açısından ben bir uygulama üzerinden bunları size göstereceğim. Bu uygulama bunları açabiliyor. Nasıl açabiliyor, neleri fark ediyor onları bir konuşalım isterseniz. Şimdi uygulamaya gidelim. Tenorshare'ın for U K uygulaması üzerinden göstereceğim. Bu en güçlü şifre açma yazılımlarından bir tanesi. Hemen gidelim ona bakalım. Onun üzerinden de ne nedir ne değildir onları konuşalım. Şimdi arkadaşlar for U K'nin sayfasına geldik. Bakın burada iPhone kilit açma. Bu ekran kilidinden bahsediyor. iCloud kilidi kaldırma, jailbreak olmadan iCloud etkinleştirme kilidini kaldırma. Bu jailbreak'li olarak sürekli yaptığımız bir şeydi. Şu anda jailbreaksiz olarak yapılma şansı var. Onu konuşacağız yine. Apple kimlik kilidini açma, yani Apple I D dediğimiz kilidi açma. Hani birkaç farklı kilitleme türü falan var demiştim ya. M D M kilidi, ekran süresi parolası. Bu da mesela iPhone'un ekran kilidiyle çok karıştırılıyor. Aynı şeyler değil. Bir tanesi süre kilidi olarak konuluyor. Bir tanesi de ekranı uyandırma kısmına kilit olarak konuluyor. Bir de kaybedilen şifreler, işte Apple I D şifresi, Wi-Fi şifresi gibi hani cihazın içinden alınabilecek şifreler var. Onların hepsinde işinizi görüyor. Şöyle biraz aşağı indiğimiz zaman kılavuzlar, yorumlar, teknik destekler falan var. Şunlara bir göz atalım. Mesela kılavuzlar kısmına baktığınız zaman burada ihtiyacınız olabilecek her türlü parola açma kısmının rehberini buluyorsunuz. Örneğin bu uygulamayı indirdiniz. Ne yapacaksınız? Ekran kilidini açacaksınız. Etkinleştirme kilidini kaldıracaksınız. iCloud etkinleştirme kilidini kaldıracaksınız. Mesela bakın jailbreak olmadan nasıl yapılıyor? Hemen buna tıklıyorsunuz. Buradan size rehber halinde gösteriyor. Bakın bu şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Adım adım her şeyden bahsediyor. Geri gelelim. Ana sayfaya gelelim. Yorumlar kısmına bir girelim. Bakın burada farklı farklı web sitelerinin yorumlarını görüyorsunuz. Bu internette bu uygulamayı kullanan, bu uygulamadan iyi verim alan web sitelerinin yorumları. Hani bunlara bakarak da uygulamanın güçlü olup olmadığını, iyi çalışıp çalışmadığını bu gibi konulara hani hakim olabilirsiniz. Birçok yaygın web sitesinin burada yorumları bulunuyor. Bunlara bir göz atın derim. Bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Ben bu uygulamayla ilgili çok video çektim. Hatırlayanlar vardır. Onları buradan bulabilirsiniz. Benim kendi YouTube kanalımdan haliyle izleyebiliyorsunuz. Burada şu anda benim adım yazıyor ama YouTube kanalımdan da hepsini bulabilirsiniz tabii ki. Şimdi arkadaşlar geri gelelim. Videolu rehber olarak biliyorsunuz her aşamasını aşağı yukarı yaptık. Başarı oranı çok yüksek. Gerçekten ben de her kullandığımda başarıya ulaşıyorum. Etkinleştirme kilidinden ekran şifresi kilidine kadar her şeyi çözebiliyorsunuz.
Bazı modellerde jailbreak'li çözebiliyorsunuz. Bazılarında jailbreak'siz çözebiliyorsunuz. Jailbreak'siz kısmı yeni geldi. Onun daha rehberini hazırlamadım ama onu da hazırlayacağım. Onu da videoların arasından bulup izleyebileceksiniz ilerleyen günlerde. Bu şekilde hem yazılı hem de video rehberler sizin işlerinizi çok fazla kolaylaştıracaktır. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, siz hani bir yerde takıldığınız ettiniz, teknik desteği de kullanabilirsiniz. Bakın burada destek sayfası var. Hemen buraya gelirsiniz. Buradan indirimler vesaire var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bakın mesela şu anda yüzde yirmi indirim var. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz. Dediğim gibi onu birazdan göstereceğim. Ama teknik destek kısmında da öğrenci indirimi vesaire gibi şeyler var. Öğrenci değilseniz de ana sayfadaki indirimleri kullanırsınız. Önemli olan buradaki destek merkezi. Buraya girdiğiniz zaman her türlü desteği buradan alabilirsiniz. İster direkt olarak buradaki ana rehberlerden ulaşırsınız, isterseniz de bize ulaşın kısmından direkt olarak müşteri hizmetlerinden yardım alırsınız. Şimdi bir de ben size uygulamayı çalıştırayım, onun üzerinden bazı şeyler göstereyim. Şuradan indirelim, yükleyelim. Türkçe desteği var görüyorsunuz. Yükleme işlemimizi yapalım hızlıca. Çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar arayüzümüz geldi. Söylediğim gibi iki ana konu üzerinde duracağız. Bir tanesi iOS'un ekran kilidini aç kısmı. Buna başla diyorsunuz. Cihazınızı bağlıyorsunuz. Cihaz kapalıyken bazı durumlarda cihaz açılmıyor ve yazılımsal bir sorun olabiliyor. O zaman ekran kilidini açıp hani bilgisayarın en azından cihazı görmesini isteyebilirsiniz. O zamanlar bu otomatik geçebiliyor. Ama diyelim ki sizinki ekran kilidinde ve cihaz açık. O zaman D F O moduna almanız gerekiyor. Yani kurtarma moduna. Örneğin iPhone sekiz ve üzeri cihazlarda ses arttırma, azaltma tuşlarına hızlıca birer kere basıyorsunuz ve güç tuşunda elinizi basılı tutuyorsunuz. Bu işlemleri de cihaz bilgisayara bağlıyken yapıyorsunuz. Ve D F O moduna girene kadar bekliyorsunuz. Girdiği zaman zaten bu sayfa otomatik olarak atlıyor ve kurtarma işlemine, yani kilit açma işlemine geçebiliyorsunuz. Firmware dosyasını indiriyor. Firmware dosyasını indirdikten sonra cihazınızın kilidini açıyor. Aşağı yukarı on on beş dakikalık bir işlem, bir iki tıklama yapıyorsunuz. Onun dışında herhangi bir zorluk yok. Cihazınızın kilidini açıyor ve siz sonra cihazınızı normal kullanmaya başlayabiliyorsunuz ve yeni bir kilit tanımlıyorsunuz. Burada eğer cihaz sahibine kilitlendi vesaire diye bir şey karşınıza çıkarsa bu da etkinleştirme kilidi oluyor. Yani cihazınızı aktif kullanıma geçemiyorsunuz. Ne demek? Cihazın bir arayüzü geliyor, bir şey geliyor ama cihazın telefon olarak kullanılabilirliği olmuyor. O zaman da bu etkinleştirme kilidini atlamanız gerekiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Ana sayfaya geliyorsunuz. Burada bakın iCloud etkinleştirme kilidini kaldır var. Buraya giriyorsunuz. Burada cihazınızı bağlıyorsunuz. Eğer cihazınız hali hazırda etkinleştirme kilidinin kaldırılmasına uygunsa burada zaten cihazınız için diyor ki size etkinleştirme kilidi kaldırılabilir. Kaldırmak istiyor musun? Kaldırmak istiyorum dediğiniz zaman işlemler devam ediyor ve bu şekilde cihazınızın etkinleştirme kilidini atlayıp kullanıma geçebiliyorsunuz. Yeni yöntemde jailbreak de gerekmiyor. Basitçe bu atlamayı yapabiliyorsunuz. Şimdi bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Peki satın almak isterseniz nasıl alacaksınız? İndirimli bir şekilde nasıl alınıyor? Bir de ondan bahsedeyim isterseniz.
Şimdi bakın ben de size aşağıda hani kod elime geçtikçe paylaşıyorum. Yani açıklamalarda, yorumlarda kod görebilirsiniz. Oradaki koda da bakarsınız. Buradaki kodlara da bakarsınız. Her zaman burada indirim olmuyor çünkü. Hangisi elinizin altında işe yarıyor olursa onu kullanırsınız. Bazen mesela ben yüzde otuz koymuşumdur. Burada yüzde otuz beş indirim vardır. Buradakini kullanırsınız. Burada yüzde yirmi vardır. Bende yüzde otuz vardır. Bendekini kullanırsınız. Hangisi işinize geliyorsa. Şimdi al diyorsunuz. Buradan size kod veriyor arkadaşlar. Bakın. Bunu kopyalıyorsunuz. Şu anda iPhone on yedi çıktığı için onun için bir kod hazırlamışlar. Bunu kullanıyoruz. Ben ömür boyu lisansları tercih ediyorum. Her zaman iPhone kullanıyorsan, iPad kullanıyorsan, iPod kullanıyorsan elinin altında böyle bir şey olması gerekiyor. Ücretsiz deneme var. Onu da tabii ki kullanabilirsin. Şimdi al diyoruz. Bakın arkadaşlar şu aşağıda kuponum var yazıyor. Buna basıyoruz. Buraya kupon kodunu yapıştırıyoruz. Uygula diyoruz. Kupon kodumuz buraya uygulandı ve indirimimiz buraya yansıdı. Vergiler ülkeye göre değişebiliyor, onu da söyleyeyim. Şu anda indirimli bir şekilde alabiliyoruz. yedi günlük deneme kısmını kullanabiliyorsunuz. Her türlü şeyi bu şekilde ayarlayıp satın alma işleminizi yapıyorsunuz. Buraya da kart bilgilerinizi girdikten sonra ödeme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle bir sayfa geri geleyim. Bakın arkadaşlar buraya geldiniz. Şurada bakın bu ömür boyu olduğu için burada zaten tek ödeme yapıyorsunuz. Ama şurada bakın bir ünlem var ya. Bu ünlemin üstüne gelin. Bu şekilde bakın burada iptal çıkıyor. Eğer siz böyle aylıklı bir abonelik yaptıysanız iptal etmek isterseniz de buraya gelip iptal işleminizi yapabiliyorsunuz. Şu üst kısımdan da Mac'tir, Windows'tur seçip onların istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar gayet basit. Kupon kodlarını da kullanabilirsiniz. Uygulamayı da çok basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi her türlü kilidi açacaktır. Sadece istediğiniz kilit açma yöntemini seçip cihazınızı bağlayacaksınız. Olayınız budur. Benim de bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Gerekli bilgileri aşağıya ekleyeceğim. Tüm linkler vesaire açıklamalarda, yorumlarda olacak. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Söylediğim gibi elimdeki kodları da oradan paylaşacağım. Başka bir ihtiyacınız olursa, bir sorunuz olursa da yorumlarda konuşuruz. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.